Senin oradan çok uğultu,
Benim kadar cesaretli ya da doğru değil.
senin oradan uğultu geliyor çok.
Arkadan geliyor.
Ha, bir daha söyle. Anlamadım tam sorduğun soruyu.
Tamam. Ne olduğumuz belli olmayanın kız yazmışsın bir videonda. O kişi kim dedin?
Ee, şey ya. Hani böyle şey atılıyor ya, TikTok'lar atılıyor ya, insanlardan gördüm videoları. O yüzden öyle attım yani hani. Birinden
Hmm.
canım sıkılıyordu dedim abi.
Hmm. İçerik diyor onun yani.
Tabii tabii.
Tamam.
İçerik kesinlikle.
<laughs> Cidden dönme konusunda çok iyisin.
Ben yayın editlerine bekleyemiyorum artık. Vallahi yarın ne olacak bilmiyorum. Çok
Özellikle ben yani.
Sen zaten <laughs> neler dedin neler.
Kim?
Benim telefon şey arayacak sabah editler patlayınca Ahmet Eroğlu arayacak.
Hmm.
Peki ya Furkan, bu editler ne böyle ya diyecek. Ben diyeceğim ne var editlerde, çok güzel editler Ahmet diyeceğim. Ne diyor diyeceğim. Canım Ahmet.
Ama şimdi onlar edit yapıyor yani. Bizim burada bir suçumuz yok. Biz yayın yapıyoruz. Edit'i onlar yapıyor.
Çok da güzel yapıyorlar vallahi. Bayılıyorum.
Ben de. İyi o zaman ben kapatayım mı artık?
Tamam. Yarın yapalım gene. Kaçta bitiyor işin senin yarın?
Benim mi? Ne?
Yarın kaçta bitiyor işin?
Üç gibi biter herhalde.
Çok iyi. Yarın o zaman sekiz dokuz gibi açalım.
Tamam.
Konuşuruz zaten. Uyumayacaksın değil mi direkt? Tamam.
Uyumayacağım, okul yoksa çok mutluyum.
Arayacağım seni.
Tamam.
Bye.
Bay bay.
Bye.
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 Bye. Tamam çık.
Sen çık.
Tamam hadi bye. La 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 la. Hmm. Bak şimdi. Arkadaşlar yarın daha uzun bir yayın yapabilirsem yarın daha uzun bir yayın yaparım zaten. Şu an cidden kapatmam gerekiyor o yüzden. Yayını kapatacağım. Blok üç şarkısı aç. Şimdi açamam çünkü kapatacağım. Ay bu uzun uzun.
Yo, Zozo'yu ben almışım yanlışlıkla bu arada. Kabul et yapmışım reddedeceğimi. Ama çok anlayışlıydı sizce. Bence öyleydi yani. <laughs> Bir kere uzun yorumunu gördüm. Oo, number number. YouTube'a videom gelecek arkadaşlar yakında. Benim saçım cidden ne kadar açıkmış ya. Bir de benim saçımla gözüm aynı renkte. Girl. Tamam hadi ben gidiyorum artık. Hmm. Bir şeye bakıyorum. Kapatacağım <laughs> şimdi. Allah Allah. Neyse chat, öpüyorum hepinize. Görüşürüz. Bye bye. Bye.